Evet sevgili arkadaşlar, kıymetli konuğumuz Selçuk Aydemir'e teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için. Şimdi kendisine kısa sorular soracağız. Hazırsanız başlayalım. Evet Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Harikayım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Dilerseniz birazcık etkinlik hakkında konuşalım öncelikle. Ben etkinlik hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi sormak istiyorum. Etkinlik nasıldı?
Aslında nicelik değil, niteliğin fazla olduğu bir kısım. Biz aslında bazen sayıya odaklanırız konuşmacılar olarak. Daha çok kişiye bir şeyler verelim isteriz. Lakin dinleyenlerin merakı ve söylediğim şeylerdeki evet tam olarak bunu yaşıyoruzu verdikleri için gayet keyifli bir görüşme oldu. Harika.
Çok sevindim böyle düşünüyor olmanıza.
Sevindim yani.
Peki Akademik Gelişim Zirvesi yeniden organize edilse katılmayı düşünür müydünüz?
Benim ilk sizinle beraber yaptığım program 2023'teydi.
Evet.
Tekrardan davet edildiğimi duyunca programa baktım ve olabildiğince ilk sıraya koymaya çalıştım. Çünkü harika bir ekip var burada.
Çok teşekkürler.
İlk günden beri tanıdığım herkesin enerjisi çok güzel. Büyük ihtimal 2 değil 20. olsa yine geliriz.
Çok memnun oldum gerçekten. Son olarak şunu sormak istiyorum sizlere. Yabancı dilini geliştirmek isteyen gençlerimize nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
Bunu direkt kameraya bakarak söyleyeyim. Şimdi değilse ne zaman? Aslında hemen başlamak lazım. Ve bir şeyleri araştırırken her zaman süreç odaklı olmak lazım. Biraz önce programda da bahsettiğim oydu. Öğrendiğimiz şeyi direkt uygulamak gibi bir eksikliğimiz var.
Evet.
Bize bunu öğretmediler. Bize öğrendin direkt uygula yaptılar ya da nereden başlayacağımızı göstermediler. Biz zaten eğitim platformumuzda 3 ayda online İngilizce'de nereden başlayalım kısmını ortadan kaldıran bir rotor oluşturduk. Verebileceğim en iyi tavsiye öğrencilik zamanlarını çok iyi kullansınlar. Çünkü öğrencilik kariyerinden sonra bir boşlama yaşanabiliyor okul bitince. Hedef planlaması eksik olabiliyor ve yönlendiren olmayınca orada zaman kaybedilebiliyor. Kimin ne zaman işe başladığı ya da nereye gideceği önemli değil. Aslında önemli olan bugün ne yapmaya başladıkları ve bugün yaptıkları şey onları zaten mezun olduğu andan itibaren neleri iyi yapacağını gösterecek.
Selçuk Bey, gerçekten çok teşekkür ediyorum kıymetli düşünceleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Ayağınıza sağlık. Gerçekten çok mutlu ettiniz bizi.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki programda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.